Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Evet, bugün İkranur'la birlikte dondurma hazırlayacağız, süsleyeceğiz ve sonunda dondurmaları yiyeceğiz. Değil mi İkranur? Evet. Başlayalım mı?
Evet.
Evet, hadi başlayalım bakalım. Evet, şimdi hangisinden istiyorsunuz? Pembe, beyaz ve sarı.
Ben iki tane. Ben iki tane.
Bunların ikisinden mi? Beyaz ve sarı. Evet, şimdi öncelikle beyazını koyuyoruz.
Anne.
Sonra sarı. Yeter mi bu kadar? Zeynep?
Bundan.
Bundan da mı koyalım? Evet, şimdi de pembesini koyuyoruz arkadaşlar. Ama bu çok erimiş. Çünkü dışarıda çok beklediği için eridi. Ne yapacağız? İçine bunlardan da koyalım mı Zeynep? Evet, bonibonlarımızı da koyuyoruz. İşte bu kadar.
Ama.
Tamam, al bunu sen. Sonra sileceğiz. Evet, şimdi geldi İkranur'un dondurmasına. İkranur, üçünden de mi istiyorsun?
Ben bundan.
Sen de Zeynep gibi istiyorsun. Evet. Önce pembe, vişneli, sonra beyaz vanilyalı, sonra bu neyli?
Sarı.
Limonlu. Evet, şimdi de ay olmadı. Şimdi de muzlusunu koyuyoruz arkadaşlar.
Karıştı mı?
Evet, birazcık karıştı. Al bakalım. Ay ay. Ay, bu dondurma hiç durmuyor. Evet, şimdi İkranur'un bonibonlarını da koyuyoruz. Yeşil, mavi ve pembe. Evet, şimdi abilerinkini de hazırlayalım mı İkranur?
Evet.
Evet, abilere de karışık yapalım. Şöyle alıyoruz kocaman. Allah'ım yarabbim, gelmiyor da ya. İşte geldi.
Hmm, aktı. Karıştı mı biraz?
Güzel mi peki Zeynep? Ve tamam, yalayacaksın sen oralarını, o da akmayacak.
Aktı.
Evet, şimdi abilere de sürpriz yapacağız.
Aa, biraz karıştı mı? Karıştı mı biraz?
Evet, birazcık karıştı. Zeynep ne yapıyorsun öyle ya? Zeynep, nasıl dondurma yiyorsun sen ya?
Bıyık.
<laughs> Bıyık mı yaptın kendine sen?
Evet.
Seni yaramaz seni. Evet, abilere şöyle bir de biz kremlerini koyalım. Şöyle. Biraz süslü olsun. Tamam, ver bakalım sen elini bir daha bulaştırma. Evet, bunlar da abilerin olsun. Çok renkli oldu ya arkadaşlar, çok güzel. Benim de canım çekti şu an. Çok güzel oldu değil mi? Şimdi öbür abilerinkine geçelim. Evet, acaba Berat abimiz ne ister? Bence o limon istemez.
Ben bu kalanla.
Ona şu an vişne ve beyaz yapıyoruz.
Hmm, hayır.
Ay, çok da güzel görünüyor bu ya. Aa, ama buna ne olmuş ya? Bu böyle çok erimiş.
Birazcık pembeyle beyaz karıştı mı?
Evet, birazcık karıştı. Ama senin de bonibonların mı düştü Zeynep? Sanki senin de bonibonların düşüyor. Seni yaramaz kıtır kıtır yiyor bonibonlarını ya. Ee, İkranur, sen bitirdin bile, abilere kalmadı. Sen hepsini bitirdin, hani birlikte yiyecektiniz? Hmm, çok güzel görünüyor.
Ben bitirmedim.
Şöyle de süsledik arkadaşlar. Bakar mısınız ice cream'imize? Çok güzel. Çok güzel oldu. Erimeden bunu da yiyelim. Arkadaşlar ice creamci geldi. Merhaba Zeynep. Merhaba İkranur. Nasıl görünüyorum? Çok güzel.
Evet, güzel.
Teşekkür arkadaşlar. Dondurmalarımız akıyor. Zeynep'e bakın. Zeynep çok kötü görünüyorsun. Zeynep dondurma mı seni yiyor, sen mi onu yiyorsun? Kim kimi yiyor ya?
Bıyık.
Allah'ım tipe var.
Sakal.
Sakalı da var, bıyığı da var. Hem de pembe. Tam kızlara göre değil mi Zeynep? <laughs> Arkadaşlar dondurmalarımızı yaptık, bitirdik. Şimdi size hoşça kalın.
Hoşçakalın.